Dila,
Abicim,
nasılsın?
iyiyim galiba. Bazen başım dönüyor, biraz da yorgunum. Ama iyiyim.
Annem beni kandırdığını düşünüyor. Sana olan sevgimi kullandığını, yaptıklarının bir oyun olduğunu söylüyor. Öyle mi gerçekten?
Abi yapma Allah aşkına. Sanki hiç annemi tanımıyormuşsun gibi. Hem niye yapayım ki böyle bir şey?
Ben sana bir hikaye anlatmak istiyorum. Küçük bir kızın hikayesi. Küçük bir kız varmış. 5-6 yaşlarında. Kreşe başlamış bir gün. Öğretmenleri, arkadaşları. Mutluymuştu.
Ne bu şimdi? Masal mı anlatıyorsun bana?
Küçük kız bugün aniden kayboluvermiş. Herkes onu bulmak için seferber olmuş. Arkadaşları, öğretmenleri, akrabaları. Kimse kıza ne olduğunu, nerede olduğunu, başına ne geldiğini bilmiyormuş.
Bulmuşlar mı peki?
Bulmuşlar. Nerede biliyor musun? Kreşte başka bir çocuğa annesinin kötü davrandığını görmüş. Sonra onu güvende hissedebileceği bir yere götürmek istemiş.
Nereye götürmüş?
Evine, Dila. Kendisini en güvende hissettiği yere.
İyiyim. Başlarına bir şey gelmemiş neyse ki.
Evimiz, ailemiz bizi korur Dila. Güvenebileceğimiz, sığınabileceğimiz tek yer ailemizdir. Dila, ben seni çok seviyorum. Seni seven biri sana inanır. Onu kandırmak çok kolaydır. Annem haklı mı? Beni kandırıyor musun?
Abi, niye böyle konuşup üzüyorsun beni? Ben seni hiç kandırır mıyım?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.